Gerek sahne üstünde gerek kamera arkasında birbirinden başarılı birçok çalışmayla gönülden insanların sevgisini kazanmıştı. Oyunculuğunun yanı sıra yönetmenliği, yazarlığı, sanat çalışmalarıyla birlikte T V sunuculuğu da ayrı bir yer almıştı. Çok yönlü bir insandı. Bir başka yönü gazetecilik. Ama bizim için çok özel bir tarafı da bu şehre hizmet etmiş olması. Bu şehrin kadim İstanbul Büyükşehir Belediyesi şehir tiyatrolarının genel sanat yönetmenliğini de üstlenerek güzel kentimize de hizmet sunan değerli bir hemşerimizdi. Kendisine minnettarız. Ne yazık ki on yıl önce yaşamış olduğu beyin kanaması ve süresince on yıl boyunca açıkçası hep kendisinden iyi bir haber alma dileğinde bulunduk. Eminim milyonlarca insanımızın duası onunla olmuştur. Ee, ama ne yazık ki aramızdan ayrıldığı haberini hep beraber aldık. Bugüne kadar hayatımıza kattığı bütün güzellikler için kendisine yürekten teşekkür ediyoruz.
Uzun yıllardır hafızalarımıza kazınmış olan duayen sanatçı, oyuncu, yazar ve yönetmen olarak Türk tiyatrosunun en seçkin isimleri arasına giren Kenan Işık, tiyatro sahnesinde ve ekranlardaki başarısıyla kalplerimizde özel bir yer edindi. O, sanatını icra ederken sadece yeteneğini değil, aynı zamanda insanlığını ve samimiyetini de seyirciye geçirebilen ender isimlerden biriydi. Yüzlerce makaleye, kitaba ve tiyatro metnine imza atan Kenan Işık, bin dokuz yüz doksan altı yılında İstanbul Şehir Tiyatroları'nda Muhsin Ertuğrul'un mirası olan koltuğa oturarak genel sanat yönetmenliğini de üstlenmişti. Onun yokluğu bizler için büyük bir kayıp. Ancak biliyoruz ki mesleğine adanmış hayatıyla sadece bir sanatçı değil, aynı zamanda kültürümüzün taşıyıcısı, yönlendiricisi ve ilham kaynaklarından biri olmuştur. Bu nedenle Kenan Işık'ın bıraktığı eserler ve hatıralar onun adını ve mirasını yaşatmaya devam edecek. Her ölüm bir kayıptır, büyük bir acıdır.
Ama bazı vefatlarda acı, hüzün, ıstırap, onurla birlikte gelir ve acıyı hissederken yüreğinizde duyduğunuz derin sızıyla gönlünüzdeki büyük gururu birleştirirsiniz. Kenan Işık'ın hayatı ve başarıları özellikle tiyatro camiamız için büyük bir gururdur. Onun hatırasını yaşatmak da bizlere nasip olacak.
Sahnelediği oyun Molière olsun, Sofokles olsun, Shakespeare olsun, hepsini Anadolu'nun ruhu ile harmanlayarak insanımıza yol gösterdi. Sanatının ve kişiliğinin zenginliği, samimiyeti ve sahiciliği ile bütün memleketimizin gönlünü aldı. Hayatının en büyük tutkusu olan sanatı ile hem ailesine bakma fırsatı buldu, hem de ülkesinin insanına fayda sağladı. Şu anda kendisine ben buradan, bu sahneden minnetimi sunarken eminim hepiniz de aynı minnet duygusu içerisindesinizdir. Babamın ruhu huzur içindedir. Nur içinde yatsın, hepimizin başı sağ olsun. Çok teşekkür ederim.
Mevlana Hazretleri diyor ya, ben dostlarımı ne aklen severim ne de kalben. Olur ya, akıl unutur, kalp durur. Ben dostlarımı ruhen severim, ruh ne durur ne unutur buyuruyor. Sizler de kıymetli ve değerlimiz olan Kenan Işık Beyefendi'yi ruhen sevenleri olarak dünyadayken Allah'a ve Resulüne inanmış iyi bir insan, iyi bir komşu, eş, dost, arkadaş ve Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz? Dünyevi, uhrevi, maddi, manevi, yakınlık, akrabalık, komşuluk, arkadaşlık, dostluk gibi olan haklarınızı helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Tekrar helal ediniz. Cenab-ı Hak bu güzel şahitliğinizi, helalliklerinizi dergâh-ı izzetinde kabul eylesin. Rabbimiz inşallah kendilerinin makamını, mekanını cennet eylesin. Yapmış olduğu iyiliklerini, hizmetlerini de kendilerine cennet sebebi eylesin.